Evet. Selamünaleyküm. Ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğim. <laughs> Hayır, bu değil. Heh. Bak. Yani artık şunu söyleyeyim ki ben bu kutu açılım videolarını, poşet açalım, kargo açılım diyelim. Kargo açılım videolarını çok seviyorum. Yani videonun başında hemen ben size vereyim. Bugün arkadaşlar aldığım FNAF peluşlarına, halamın bana aldığı FNAF peluşlarına bakacağız. Yanlışlıkla kestim zannettim, yok kesmemişim. Yanlışlıkla kestim zannettim oğlum, aklım gitti. Yani peluşu kestim zannettim, öyle söyleyeyim. Hadi poşeti keseyim de yani peluşu kesmeyeyim arkadaşlar. Oo. Oğlum bu nasıl bir paket? Bu arada peluşun yumuşaklığı belli oldu bu arada. Çok yumuşak aga. Peluş olduğu çok belli yani. Aa, ama elime burktum. Yani kısacası şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu bir FNAF kutu açılım videosu olacaktır. Böyle videolar sevmeyen varsa izlemeyebilir yani. Sıkıntı değil benim. Ama seviyorsunuzdur yani. Bu videolar sevilmezmiş yani. <laughs> Ha, şimdi ise şu lanet açılım yerine gelelim. Yanlışlıkla peluş kesiyordum. Oo kanka bak bak. Nasıl gözükmüyor ki oğlum. Heh. Bak şurada gördünüz mü? Bak minik bir şey var. Ne acaba? O kadar merak ediyorum ki. Bu arada sürpriz olacak ha bu arada. Halam aldı, ben almadım yani. Sanırım üç tane var. Bilmiyorum, üç tane peluş herhalde. E bekle ya. Şunu şöyle. Oh. Oh, tamamdır. Şimdi. Açıyoruz vallahi açıyoruz.
Bana da sürpriz olacak ha. Şaka değil. Çok farklı bir peluş görmüş şu an. Renkli. Bak bak bak. <laughs> Bu ne lan? Beta da bir yandan, Beta yanımda bu arada arkadaşlar. Peluşu kesmeyin. Dikkatli olmam lazım. Arkadaşlar. Bu ne lan? Bekle. <laughs> Bu sanırım şey. Neydi? Renkli Freddy, renkli Bonnie vardı. Bu da renkli. Bu ne lan? Beta yapmak istiyorum. Bu neydi? Aa aga, daha çok peluş var ha. Daha iki peluş daha var. Bekle bak bu. Tamam mı? Hı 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 hı. Şimdi. Sanırım bu şey ya. FNAF Security Breach'teki adı neydi? Adını unuttum. Siz anladınız bence ama onun renkli hali. Oo arkadaşlar, burada bir FNAF üçten tanıdığımız var. Phantom Foxy. Ne kız, ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar zaten Phantom Foxy'nin aynısını yapamazlar ama bence olmuş Phantom Foxy. Güzel. Tamam, göz şeyi. Ha evet. Şu an iki tane bakın şöyle bir FNAF peluşu aldık. Ben de yabancı FNAF YouTuber'ları olacağım yani, az kaldı. <laughs> Az. İki tane daha varmış. <laughs> Bekle. Oğlum, oğlum dört tane peluş almış. Oo, Chica. Chica. Ben niye böyle ses çıkardım sakın sormayın. Minnoş bak bu senin. <laughs> Bekle. Şimdi gelin bir inceleyelim arkadaşlar. O değil de çok güzel oğlum. Cupcake detayı var bakın. <laughs> Kanka ben çok güzel. Çok güzel. <laughs> Öbür FNAF peluşumuzu şuraya koyalım. Ve son FNAF peluşu sanırım. Başka bir şey var mı? Bekleyin. Yok, evet. Bu kadarmış. Son FNAF peluşu. Bekle, bu birazcık yamulmuş. Şunu şöyle düzelteyim.
Hazır mısınız? Mangle. <laughs> Arkadaşlar Mangle. Minnoş. Minnoş. Onlar sana göre değil. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel. Hayır hayır öyle değil. Hadi gel kız gel. Hayır bekle bekle. Balonu bekle. Gel. Hı. Şimdi bak Mangle arkadaşlar. Ya da kız koltuktan in, annen kızıyor. Kız koltuktan in. Koş yürü. Koltuktan. Ha. <laughs> Annem kızıyor da tüy bırakıyor diye. Evet arkadaşlar böyleydi. Böyle bir şeydi. He bir de arkadaşım bana yapmış oldu. Şöyle bir <laughs> Shadow Freddy. Oh. Beta ne yapıyorsun oğlum ya? Kızım ya yani. Gördüğünüz gibi Beta az önce ulti açtı arkadaşlar. Masaya tekme attı minnoş şerefsiz. <laughs> Bakın Shadow Freddy. Shadow Freddy. Kanka, treat me like I dream. Twenty dream. Dun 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 dun. Evet bu bir toplu paket açılışıydı. Şu ana kadar anam anam anam. Halamın aldığı bakın peluşlar şöyle bekle. Sizin hepsini göstereceğim arkadaşlar, sakin olun. Heh. Beta sakın alayım dön bak. Bu. Bek Beta hayır. Yalama bak minnoş. Yalıyor arkadaşlar peluş. Ya yalama minnoş yalama. Niye her şeyi yalıyorsun? Bu bekle. Kameranın açısı niye bu böyle? Neyse Chica. Ha bir de Mangle. <laughs> Bir de Mangle var arkadaşlar. Böyle yani bence güzel bir paket açılışıydı. Halamın bana hediye almış dört tane FNAF peluşu. Ama bence çok güzel. Ben çok beğendim. İyi ki var. İyi ki var. Ve burada bakın ne yazıyor. Five Nights at Freddy's. Şu an kameranın açısı öyle olduğu için ters gözüküyor maalesef. <laughs> Evet arkadaşlar videomuz böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kalp atmayı unutmayın. Yorumlara peluşların mükemmel mi desin. Yani bir de Beto o nasıl itme, o nasıl itmeydi lan kardeş yazmayı unutmayın. <laughs> Evet arkadaşlar video bu kadardı. O zaman Allah'a emanet olun. Aa, yine telefonun ekranını kıracağım bir gün bu arada ben ama neyse. Bekle. Heh, tamam kırmamışım. Neyse evet arkadaşlar video bu kadar. <laughs> Video bu kadardı. İnşallah kanala abone olursunuz. Bay bay diyorum. Ee, ve öbür peluşları da size göstereyim. İnşallah görmüşsünüzdür. Gözüküyor mu? Evet gözüküyor. Yay. Oğlum Mangle niye götünü döndü biz? Evet arkadaşlar böyleydi. Ee, bakın burada bekle. <laughs> Beta. Bak minnoş kız hadi bay bay. Yılbaşı ağacım hazır bu arada. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın. Bay bay. Bekle. <laughs> Yapamadım ya. Dreaming like a dream. Bye bye.